TikTok fenomeniymiş.
Sana göre benden adam olmaz ya.
Sosyal medya fenomeni ve arkadaşları trafikte kavgaya karıştı. İddiaya göre
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nurseli Aksoy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere herkesin derdi şimdi YouTube'a geri geldi. Geri gelmesinin sebebi ufak bir problem yaşanmıştı ve bu televizyonlara çıktı, haberlere çıktı, manşet oldu ve çok gereksiz bir şekilde linç yedim. Tabii ki bunu TikTok'taki videolarımda açıkladım. Ee, açıklığa getirdim ama biraz da bunu YouTube'da açıklamak istedim. Çünkü bazılarınız görmediniz, bilmediniz, hala beni kötü bilenler var. Ne yaşadığımı, ne yaşattığımı bilmeyenler var. Bu arada sesim evet o kavgada gitti, çok bağırmaktan gitti. Şimdi normal bir şekilde ışığımızı açıp geliyorum. Saçlarımı göstermek istedim evet. Benim aşk kuşlar, geri geldim. Arkadaşlar şimdi size ufaktan açıklamaya başlayayım ve daha sonrasında hiç gerilmeden, sinirlenmeden olayı size telaffuz edeceğim. Ben arabanın içindeydim. Arkadaşı o kısa boylu olan var ya, o geldi bana çarptı. Diğeri o uzun boylu olan, o kolu o halde olan arkadaş geldi. Önce kasklı arabanın arkasına vurdu. Daha sonra ben arabadan indim. Tabii biraz gerildim. Düşünsenize arkadaşı gelip hem bana çarpıyor. Sonra da diğer arkadaşı çarpıyor. İndim, bağırıyor, çağırıyor. Sen benim arkadaşıma çarptın, bunu telafi edeceksin. Seni şöyle yaparım, böyle yaparım. Ananı bilmem ne yaparım falan. Bak dedim arabada kız kardeşim var yani. Bekle sana geliyorum. Çok sinirlendim. Arkadaşlarımı arayacaktım. Bak bu konuda doğru. Gel gelelim ki benim omzuma böyle çocuk sporcuyum zaten, hissettim ben onu yani. Senin dedi kardeşin de senin de omzuma bir tane vurdu. Omzum çöktü, çürüdü gibi bir şey oldu yani. Sinirlendim ben de. Ufak tefek tabii ki sinirimi çıkartmak için ona biraz darbeler, hasarlar verdim. Ama ilk başında bana vuran oydu. Şimdi eğer o çocuk benim kolumu o hale getirmiş olsaydı hepiniz o olmuş diyecektiniz. Neden? Çünkü bu olay bir kadının başına geliyor. Ama bir kadın bu olayı yaşattığı zaman neden bu kadar çok insanların karşısında zorba muamelesi görüyor ki? Benim anlatmak istediğim, ben de vuruldum bu arada. Ben de problem yaşadım. O çocuk da bana zarar verdi. Ben de zarar gördüm yani. Uzun lafın kısası arkadaşlar, ben oturup çocukla daha kolay konuşmak isterdim. Bu şekilde olayın uzamasını istemezdim. Hem kendi arkadaşı geldi bana çarptı. Olayı dinlemeden ben çarpmışım gibi geldi. Önce arabaya sonra bana vurdu. Arabanın içinde on yedi yaşında bir kız kardeşim ve bir kız arkadaşım vardı. Üç kızdık biz arabanın içinde. Kendileri iki erkeklerdi. Yani bunu çıkıp haberlerde bu kız bana şunu yaptı, bunu yaptı, fenomenmiş, bilmem neymiş, hani bilmiyormuş gibi de salak saçma tavırlar sergiliyor tabii ki. Evet arkadaşlar, üzerine bir de bu kadar olayı bize yaşatıp daha sonrasında kameraya beni çekip, tamam ben argo tabir kullandım ama yani ben yırtıldım resmen. Benim karnımda sekiz tane dikiş var arkadaşlar. Bu basit bir şey değil yani. Zamanında ayağımdan vurulduğum olayı biliyorsunuz az çok. Yani onun kadar büyük bir darbe almadım evet, ama bir onun kadar bir darbe aldım. Ve arkadaşlar ben bu arada bu olayı sosyal medyaya kesinlikle yansıtmadım.
Bu olayı ben yaşadım. İlk başında ben darbe aldım. İlk başında bana yumruk attı ve bu kadar olayın üzerine çocuk gidip Show Haber'de benim hakkımda çok iğrenç tabirler kullanarak konuşmuş. Beni insanlara yanlış lanse etmiş. O kadar kötü tabirlerle konuşmuş ki ben yayın açtığımda TikTok'ta benim yayınımda kırk kişi elli kişi gelip bana çocuğu o hale getirmişsin diyor. Peki bir şey soracağım. Bir kadına gücünün yetebileceğini düşünüp bir kadına bu kadar büyük darbeler, hasarlar verdikten sonra de bir kadın olarak kendimi korudum. Ona büyük darbeler vermedim tabii ki. O verdiğim hasar kesinlikle büyük bir hasar değil yani. Ben ona bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ama gidip e, Show T V'de haberlerde öyle bir konuşmuş ki sanki ben ona çarpmışım arkadaşım, o kısa boylu olana. Sanki kısa boylu arkadaşına ben çarpmışım. Uzun boylu olan sanki gelip benim arabamın arkasına kaskla vurmamış. İndikten sonra kız kardeşime küfür edip bana yumruk atmamış gibi utanmadan haberlere çıkıp bu kız beni dövdü diye konuşabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben bu olayı kesinlikle sosyal medyaya yansıtmak istemedim. Kesinlikle bu olay benden çıkmadı. Kendileri haberlere ulaşıp bu kadar haksız durumdayken, haksız konumdayken haberlere ulaşıp benim sosyal medyada güzel bir kitlem var. Çok güzel bir ailem var. Sevenlerim, sevdiklerim var. Ve beni böyle insanlara yanlış tanıtıyorlar. Yani bu kadar şeyi yapıp bu kadar haklı konuma geçmeye çalıştın. Kendi çapında kendini haklı falan gösterdin. Haberlere çıktın. Ama sen ne, ne zamana kadar haklısın biliyor musun? Ben bu yayını açıp buraya koyana kadar sen haklısın. Ama ben konuştuktan sonra haksızsın. Niye diye sormak ister misin? Ben de cevaplamak isterim. Şu an benim videomu dinlerken ne alaka falan demişliğin vardır. Sen insanlara beni yanlış tanıttın. Ben de insanlara kanıtladım. Dedim ki arkadaşlar bakın böyle böyle. Orada bana vurduğun da gözüküyor Show Haber'deki videoda. Bana vurduğun da gözüküyor ama orada bilerek yakınlaştırmışlar.
Tartıştıkları motosikletli genci şişeyle hastanelik.
Ne yaptınız? Anlaşma yaptınız, para falan mı aldınız abi siz? Ne yaşıyorsunuz? Ben bu durumlardan çok sıkıldım. Şu ana kadar kırk tane erkeği dövdüm diye sosyal medyada erkeğe şiddet hayır çıkardınız.
Kendimi savunurken elimi kesti ve e, tendonlarım koptu.
Hem suçlular hem güçlüler.
Utanmıyorsunuz da, anladınız mı? Yani şu kameranın karşısına çıkıp diyebiliyorsunuz ki bu kız beni dövdü. E, erkek olsaydınız, o kıza vurmasaydınız, bakın dayak yemeseydiniz demiyorum. Zaten dayak yemeniz çok ayrı bir utanç verici bir durum. Orası çok ayrı bir evren. Her şeyi bir kenara bırakın. Ben bir kıza vurdum. Bir erkeklik yaptım, bu kıza vurdum. Bir kadına vurmak acizliktir bence. Siz aciz insanlarsınız. Siz bana vurduğunuzda ben karşılık verdiğimde ben haksız duruma düşmem. Neden? Çünkü kendimi korudum. Kendimi savundum. Ben absürt hiçbir durum yapmadım. Sadece kendimi korudum. Eğer ben kendimi korumasaydım o hasarın bir mislini ben alacaktım. Ben kendimi korumak zorundaydım arkadaşlar. İlla tutup bir erkek gelsin beni dövsün, şu kamera karşısına çıkayım da haberlerde ağlayayım. Yok böyle bir şey. Ben bir tek şu ana kadar haberlere çıktım. O da ayağımdan vurulduğum zamandı. Bunun da sebebi, haberleri çıkartmamın sebebi yurt dışına kaçacaktı. Bir an önce yakalanmasını istedim. Daha öncesinde adliyenin önünde bir olay yapmıştı zaten. Yaşamıştı. Yani bu yüzden haberleri çıktı ve cezaevine atıldı. Daha kolay atıldı.
Şimdi de bu çocuk bir kadına vurup şiddet uygulayıp aciz duruma düşüp daha sonrasında o kadından dayak yiyip, dayak da demeyelim de işte ağladığını düşünelim. Geri dönüyorsun, haberlere çıkıyorsun, ağlıyorsun. Hem bana vuruyorsun hem sen ağlıyorsun. Ben bu işten bir şey anlamadım kanka. Çok küçük durumdasın yani. Kendi kendini düşürdün bence, bitirdin. Şu an ben çıkıp yayında konuştuktan sonra insanlar seni yolda gördüğünde yüzüne tükürecek hale geldi. Neden? Çünkü bir kadını ilk sen vurdun. Güç gösterisi yaptın. Baktın ki dişini geçiremedin, o kadın sana dişini geçirdi. Sonra ağladın. Bu yani kanka. Asla. Ben tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ben kendimi savunurum. Ben kendimi korurum. Ben bir kadınım. Bir erkekten hasar almak bana koyar. Benim zoruma gider. Bu yüzden onun bana yaptığı hataya karşılık ben de ona karşılığını verdim. Bu. Bana vurdu. Ben kendimi savundum. Beni dövmeye kalktı. Kendimi savundum. Başka da hiçbir şey yapmadım. Neyse bebiş kuşlar. Bu da bu kadardı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar benim hakkımda kötü yorum yaptıkları zaman, kötüledikleri zaman yorumların altında hepinizi görmek istiyorum. Bu olayın gerçeği böyle böyle. Zaten haberin de birkaç kısmını paylaşacağım. Aralara koyacağım. Siz de izleyeceksiniz ve göreceksiniz. Tam o buğulaştırıp yakınlaştırdıkları sırada o çocuk bana vuruyor. Ben orada kaç defa darbe aldım. Ben çıkıp konuşmadım. Erkek olsaydın yemeseydin o dayağı. Bu kadar da mevzu uzamasaydı. Neyse konuyu kapatıyoruz. Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hakkımda videolarda kötü yorum yapanlar olursa altında hepinizi görmek istiyorum. Çünkü ben size olayı açıkladım ve siz doğrusunu biliyorsunuz. Benim arkamda olduğunuz için teşekkür ederim. Kadınları hiç kimse ezemez arkadaşlar. Bunun da kanıtı benim bu saatten sonra. Erkekleri dövdüm. Tüm videoları izleyin. Bol bol kadınların gücünü gösterin. Bebişler, bir sonraki YouTube videomda belki yurt dışına çıkmış olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. İyi ki varsınız. Bu arada elimi çarptım. Geçmiş olsun yazın.
İki tarafta darp raporu alıp birbirinden şikayetçi oldu.
Bana göre.